Koloni Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle hatırlarsanız son zamanlarda birkaç tane yeni canlılarımız gelmişti. Ve iki tane de yavru mantisimiz, peygamber devemiz vardı. Hatta bir tanesi, şöyle bakayım nereye koyduk onu. Evet, diğer mantisimiz de maalesef hakkı rahmetine kavuşmuştu. Şimdi şöyle, bu yavru mantisleri zaten hayatta tutmak çok çok zor. Yani bunun için çok kapsamlı bir sistem gerekiyor. Ama kapsamlı bir sistem olsa dahi yine de bu mantislerimiz e, maalesef çok çabuk ölüyor. O yüzden şimdi bir tane mantisimiz kaldı o küçük olanlardan. Şimdi bunun için bir teraryum yapacağız. Teraryum için de yine aynı şekilde e, bu mika kablardan kullanacağım. Öncelikle planım bu üst tarafını, üst kapağını komple kesmek. Kestikten sonra şöyle malzemelerimi göstereyim. Şu şekilde bir yapışkanlı e, tırnak mı denir buna, ne denir bilmiyorum. Şöyle bir sineklik var aslında, bunu satın aldım. Yapışkanlı sineklik yani bu taraflarını köşelerden yapışkan yapacağız ve üst tarafta deleceğimiz için keseceğiz burayı komple. Buraya da filemizi yerleştireceğiz. Bu sayede yani şunun gibi buradan her defasında lastik aç kaldır. Misal her defasında bunlar gördüğünüz gibi şu an burada asılı şekilde duruyor. Bu lastiği çıkarırken de işte lastik bir anda fırlıyor, işte bir şey oluyor. Bu üstündeki kumaş hareket ediyor sürekli. Bu yüzden direkt kapaklı bir sistem yapacağız. Bu sayede daha kolay olacak bizim için. Direkt aç kapat şeklinde yapacağız. Zemin olarak Hindistan cevizi torfu kullanacağım. Çünkü Hindistan cevizi torfu biliyorsunuz e, nemi çok iyi tutabiliyor, çok iyi saklayabiliyor. Bu canlılarımız için de nem çok önemli olduğu için zemini Hindistan cevizi ile dolduracağız. Sonrasında da bildiğiniz normal kulak çubukları var. Bunlarla da bir tane sistem yapacağız. İşte bu iç kısmı olacak, tırmanma alanı olacak mantisimiz için. Bunu silikon ile birleştireceğiz. Şu şekilde bir V yapıp ortaya zemine yerleştiririz bunu da. Öncelikle şu kapakla başlamak istiyorum. Çok ses yapıyor ama bakacağız. Heh, tamam. Şu kenarlarını temizleyelim. on numara kestik ya. Tam olması gerektiği gibi. Tamamdır. Plastiğimiz hazır. Kapağımız. Hiçbir sorun sıkıntısı yok. on numara beş yıldız oldu. Şimdi bunun etrafına bu yapışkanlı, artık adı nedir bilmiyorum. Adını siz <laughs> koyun bunun. Yapışkanı yapıştıracağım. Arkasından yapışkanlı kısmını açalım. Tamam. Şu şekilde bunu yapıştıra yapıştıra bütün şeyi döneceğiz etrafına. Kapağımızın tüm kısımları hazır. Şimdi bunun üstüne şu sineklik filemizi geçireceğiz. Bunun için tabii küçük keseceğim. Hatta şurada kesik varmış. Bir bunu deneyelim. Bu tamam. Bu bayağı yeterli olur bize. Kesmeye de gerek kalmadı. Şimdi önce bir tane kenarını yapıştıracağım şuna. Ve sonra gerdirerek bunun diğer kısmını alacağım. Tamam. Şu kısmı da gerdirerek yine buraya yapıştırıyorum. Bu kısım da tamam. Böyle bir şey yaparsanız e, bu gayet yeterli olur. Ama yine de siz çok daha sağlam bir şey istiyorsanız şuralarına biraz sıcak silikon sıkabilirsiniz sonrasında.
Bizim kapağımızı oluşturacak olan şey bu. Gayet de sağlam. Bu buradan mümkün değil çıkmaz yani. Bu hep böyle kalır. Bakalım, hop, şu şekilde kolay sistem. Tak aç. Tamamdır. Havalandırmasını ve mantisimizin en sevdiği şey asılmasını karşılayacak şeyi yaptık. Buradan kaçamaz da mümkün de değil. Şimdi geçelim bunun iç kısmına. İç kısmına dediğim gibi Hindistan cevizi dolduracağım. Ama öncesinde bu mantisimizin de yukarıya tırmanabilmesi için şu şekilde bir V yapmayı düşünüyorum. Bu şekil bizim için iyi. Buralardan bir silikon atarız. Sonra bir de bunu zemine yapıştırırız. Bir de köşelere değen kısmı da içeriden tekrardan silikon yapar. İyice sağlamlaştırırız. Şuraya şöyle bol keseden sıkacağım şimdilik. Tabii bu sallanacak. Bunun kuruması bittikten sonra tekrar devam edeceğiz. Yaklaşık bir yarım saat, bir saatte kurur zaten.
A few moments later.
Evet, şimdi bu sistemimizin burası kurudu. Bunu kağıttan ayıracağım. Şu ucuna sıkıp bunu aşağıya sabitleyeceğiz. Hindistan cevizinin altında kalacağı için çok da sorun değil. Amacım aslında bu daha fazla açık olup şu kenarlardan da sabitlemekti ama yapamadık onu. Bunun tamamen kurumasını bekleyelim. Kuruduktan sonra da son kalan üç beş işlemimiz kaldı. Onları da bitirip içerisine mantisimizi ekleyelim. Bakalım yeni evinde beğenecek mi, onu da görmüş oluruz.
One eternity later.
Silikonumuz da tamamen kurudu. Bundan sonra içerisine şöyle Hindistan cevizimizi dolduralım. Sistemimiz bu şekilde oldu şu anlık. Şimdi buna gerekli nemi verelim. Tamamdır. Bu şekilde küçük bir kaptan mini teraryum yapmış olduk. Bu da bizim için şu an fazlasıyla yeterli. Şu duruşa bakın. Tamamdır. Teraryuma artık iniş yaptı. Evet, gördüğünüz gibi şu anlık kısımda duruyor. Bu sistemde ne yaptık? Nemi koruyabilmesi için en alt zemine Hindistan cevizi torfu kullandık. Neden? Çünkü Hindistan cevizi torfu içerisindeki, e, sıvıyı, suyu, nemi çok iyi koruyabiliyor ve bu yüzden sürekli nem akışı olan bir ortam sağlıyor. Ve peygamber devemiz biliyorsunuz ki en sevdiği şey asılı kalmak. Bu yüzden üst kapağı da havalandırma olması için komple kestik ve buraya da file yapıştırdık, yerleştirdik. Yine en üst kata tırmanabilmesi için iskele tarzı bir şey yaptık. Çok yamuk yumuk saçma bir iskele oldu. Ama en azından işimizi görüyor mu? Çok iyi görüyor. Yaklaşık bu teraryum bizi iki üç ay, dört ay kadar da olabilir. Kabuk değiştire değiştire daha çok büyüyeceği için Maksimum üç dört ay kadar e, yeterli olacak. Sonrasında yine teraryum yapmak zorunda kalacağız buna. Biraz daha karıncalarımızın son durumundan bahsedelim. Bir tanesi bu kolonimiz, biliyorsunuz en son bu kolonimize e, videoda mısır vermiştik ve mısır da şu an tüm yuvanın içerisinde mısır var. Paramparça edip taşıyorlar mısırları. Bugün de mısırları bırakacağım içerisinde. E, bitmediği takdirde de yarın bu mısırların hepsini çıkaracağım. Outworld'ün içerisinde kalan diğer Messor kolonimizi göstereyim. Bu da bir diğer kolonimiz. Şu an burada bir kolonimiz var. Bunu yatıracağız uykuya. Bir tane kraliçemiz var. Koloni dünyasının ilk karıncaları. Ee, bunu yatırabiliriz. Camponotus kraliçemiz vardı bizim. Hatırlarsanız bunun çok fazla işçisi vardı ve bir anda bütün işçileri patır patır ölmüştü. Şu an bir sürü yumurtası var. Bir tane kozası var. Ve evet, şu an bir sıkıntı fark ettim. Şey, köpüğün içerisinde bir karınca dolaşıyor. Evet, bir sıkıntımız var. Karıncalarımız kaçak veriyor. Karıncalarımız nereden kaçak veriyor? Çünkü şurada, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Evet, şu an görünüyordur. Gördüğünüz gibi şurada bir tane karınca dolaşıyor. Eyvah eyvah. Neyse ki bir tane çıkmış bu kolonimizde. Nereden çık? Evet, yakaladım. Şu kaçtıkları yere bakın ya. Bunu yakın çekime alacağım. Arkadaşlar kaçtıkları yer. Şurada kazım işlemi yapanlar var. Evet, gördünüz mü? Şurada bir delik var. Ve bu delikte kazım işlemi yapan birkaç tane karıncamız var. Ya bu türümüz için şöyle e, yeni bir sistem almıştım. Hem nemini takip edebileceğimiz hem sıcaklığını. Şurası e, formikaryum alanı, bu tarafta kalacaklar. Buraya da bir tane outward bağlayacağız. Bunun transferini yapmaya e, başlamam gerekiyor. Bunu iyi fark ettik çünkü bir tane karıncamız hala köpüğün içerisinde dolaşıyor. Onu alıp oranın içerisine atarız şimdi tekrar. Önceliğimiz evet. Şu an kış uykusu iptal ettim. Kış uykusu birazcık daha beklesin. Önceliğimiz bu kolonimizi buraya transfer etmek olacak. Bunu da yine uzun videoda ve kısa bir videoda detaylı bir şekilde yaparız. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.